Vergilerin bu kadar artması huzursuzluk yaratacaktır. Onu konuşmaya geldik sadece.
Huzursuzluk çıkaranı nasıl bastıracağımızı biliriz.
Vergiyi elbet vereceğiz komutan. İsteriz ki miktarı az daha düşük olsun.
Hülagü Han ne dediyse o. Size biçilen miktar neyse onu vereceksiniz, o kadar. Vergi vermemeye cüret eden olursa başına ne geleceğini bilir.
Vergiyi hepimiz vereceğiz. Lakin ortada bir mesele vardır. İstişare edilip neticeye kavuşturulmalı.
Ortada bir mesele varsa biz böyle çözeriz. Size ne dediysek onu vereceksiniz. Sözümüzün üstüne söz söyleyenin sonu böyle olur işte. Vergi meselesi kapanmıştır. Şimdi